Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir dakika. <laughs> Talha sövme.
Bir tek baş.
Arkadaşlar yeni kanalımızın açılışındayız. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bu kanalda görmüş olduğunuz gibi Valorant videoları çekeceğiz. Şu anlık kamera telefondan. Çünkü kamera işini ayarlayamadık henüz. Bu videoda
O hallolur ya ilerleyince.
İnşallah diyelim reis. Bu kanalda Talha ile beraber eğlenceli Valorant içerikleri çekmeye çalışacağız. Talha ne alayım bu arada? Onu çekeyim ya direkt.
Çek aynen smoke yap.
Arkadaşlar çok iyi oynamıyoruz bu arada. Asla tabii ki kendimizle kimseyi karşılaştırmıyoruz asla. Zaten biz de aşırı iyi bir oyuncu değiliz. Hatta çok da iyi oynadığımız söylenemez. O yüzden kesinlikle kimseyle bir karşılaştırma yok. Tamamen eğlence amaçlı çekiyoruz videoları. Ve
Ya gırgır şamat işte ya.
yani evet. Şimdi de bir hani açıklama videosu tam gaz Frankfurt girelim dedik. Kanka biraz da sen açıklama yap, benim nefes gidiyor yavaştan.
Ne açıklaması yapabiliriz başka? Bu kanalda sadece Valorant olmayacak. Kanalın ismi Baturant olabilir ama başka istediğiniz oyunlar varsa işte Fortnite'dır, CS'dir, Rocket League'dir.
Yani evet, mesela Fortnite'ımız yok ama yükleyebiliriz tabii ki, sıkıntı olmaz. Bu arada Valorant diyorum.
Olmaz.
Fortnite'ı bilmiyoruz oynamayı. O yüzden <laughs> şey yapmayalım.
Benim az bir geçmişim var ama sıkıntı olmaz.
Ha iyi.
Oynarız.
Böyle bak, Rocket League oynuyoruz biz genelde. Genelde işte Rocket Valo falan takılıyoruz. Rocket League videosu isterseniz atarız.
Başka değişik şeyler olabilir ya. İstediğiniz, önerdiğiniz oyunlar varsa oynayabiliriz demek istediğiniz.
Yani evet. Zaten benim <laughs> kütüphaneler dolu dolu.
<laughs>
Epic Games sağ olsun.
Bu loot oyunlar eklemiş adam.
<laughs> Kanka işte beleşi kaçırmamak gerekiyor ya.
Ben Witcher eklemeyi unuttum var ya geçen.
Yok onu respect daha.
Bitmedi mi? Okey.
Yok, indirirsin onu ya, sıkıntı olmaz.
Halde.
Arkadaşlar bu arada Legend Batu kanalına farkındayım, 3 aydır video atmıyorum.
Aa, gitmek istediğim şu ünlü fare restoranı buradaydı. Hadi çabucak bitirelim şu işi.
Allah Allah.
Ben kaçar.
Yo ben...
Ona da niye video atmıyor? Adam açıklama videosunu yapmaya üşeniyor.
Ha. <laughs>
Baksana YouTube'a. Kaç gündür çekek çekek diyorum, adam üşeniyorum kanka, üşeniyorum kanka.
Ya aga bak şimdi hem farkındayım, açıklama videosunu 2 ay önce çekmem gerekiyordu. Bu da benim eşekliğim tabii ki. Yani ben hem üşeniyorum hem okuldan dolayı artık 8.
Hızlı hızlı.
sınıfım.
Hadi hadi hadi.
Sadece böyle tatillerde falan video atabileceğim muhtemelen. Yani şu anda tatile giriyoruz zaten. O yüzden
Bu hafta gelebilir bir iki video daha.
evet, bir iki video daha gelebilir. Legend Batu kanalına da biliyorsunuz yeni güncelleme geldi.
Düşmanlar B'de.
Onun açılım videosu atarım muhtemelen.
Kanka sen nesin bu arada? Her yayın almışsın.
Aynen.
B'de B'de B'de.
Güzel güzel videolar gelir ya da. Dur bakayım. Başlayacağız tekrar aktifliğe.
Spike yerleştirildi. Düşman görüldü.
Şeyde kutunun arkasında kutu kutu kutu. İkisi de aynı yerde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı avradını! Kör oldum.
Ah lan. Zaten aim'imi görmüşsünüz.
Benimle takıl Neon. Onları maymuna çevireceğiz.
Aim'imi görmüşsünüzdür, gerçekten kötü.
Ya bir şey yok ya.
Ya rankımız bronz zaten, o yüzden zaten iyi oynamıyoruz. Ha bir de İstanbul sunucusu giriyoruz biz. Yani salak salak hani zaten anlatmama gerek yok, İstanbul sunucusunu zaten biliyorsunuz.
İstanbul sunucusuna girersek büyük ihtimal tüm video beep sesleriyle geçecek benim sayemde.
<laughs> Ya.
Bilmediğiniz küfürler öğrenme şansınız.
Evet öyle bir ihtimal var.
Ana, bacı, avrat, doğmamış çocuk.
Orası.
Hala. Info yok mu?
Peek atmayı bilmiyorum bu arada. Burası.
Gözlerini B'de düşman görüldü.
Al kör attım. Çık onu vur, çık onu vur.
Aa! Ya smoke'tan kör atıp çıkayım dedim de adam smoke'tan vurdu beni ya. Ah lan.
Oo, 117.
Spike yerleştirildi.
Kanka bizimkiler neyi bekliyor mesela?
Abi o değil de.
Bunlara da mı küfür edeyim ya?
O değil de kanka, Deadlock'un bariyer beni benden aldı.
Nasıl geçecekler o duvardan ya? Deadlock var ya, sıkıntı aga.
Dolduruyorum.
Bu ne yapıyor lan?
Hadi hadi hadi.
Allah!
Ha bu arada şunu da söyleyelim. Biz edit yapmayı bilmiyoruz. Öğrenmeye çalışacağız. Yani editlerimiz güzel olmayabilir o kadar.
Burada kuralları ben koyarım. Avcumun içindesin.
Vur onu vur!
Bir düşman kaldı.
Yürü. Aha, öyle. Aa bug'a girdi lan Deadlock ultisi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yok lan bug'a girmemiş.
Oğlum öldü ki
Keşke.
Ben kaçar.
lan silah al.
Al yerden silah al.
Silahı da almadı ya.
Tek tabanca.
Kafayı yiyeceğim.
Why did you don't get the gun bro? What the fuck are your problem man?
Karşıdaki ama
Muteledik.
Okay, sorry, Reyna.
Bekleyeceğiz.
Mute mute aynen.
O ne lan?
Hepsinden mute yedik. Abi gerçekten tek otistikler İstanbul'da değil.
Cidden sıkıntılılar ya.
Sıkıntılı çok ya. Abi bu smoke'da beklemek gibi bir mallık yapmayayım ya. Aa, smoke atmışlar.
Onza smoke için çok tarıyorlar.
Gözlerini kapatalım.
Bayağı vurdum. Deadlock bir can.
Oo, TP'ye gel.
Spike B'de düştü.
Sağında sağında yakın. Sağında jet var büyük ihtimal. Anana vurdum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, aim'imi aim'imi aim'imi. Aa. Bronze problemları. Problem. Oo. 1 ve 3 clutch gelir mi abi? <laughs>
Ahmet, Ahmet elinde Phantom var Ahmet. Ahmet. Sakin Ahmet.
Ya ben bunu mutelememişim ya.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Cimrilik yapmayın, harcayın.
Elinde Phantom varken eğilmeyecekmişsin.
Kanka Phantom harbi bir iyi bir kötü, ne saçma silah lan.
Vallahi ben de anlamadım.
Ha bir de bizim şöyle bir anımız oldu. Ben ilk oyuna başladığım zamanlarda.
Ya marketine Kaos Vandal geldi.
2002.
Ben salak gibi dedim ki bu yeni başladı dedim. Çok eğilir tarar dedim. Gittim ışık muhafızları Phantom aldırdım. Şimdi Kaos Vandal yerine ağaç Vandal var.
<laughs> Evet.
Gördükçe üzülüyorum.
Burası.
Dolduruyorum.
Şimdi fark ettim. Ben bir aydır Valorant oynamıyorum lan neredeyse. Bekle kör atayım.
Aim'imin güzelliğinden bahsetmiş miydim?
Bahsetmeye gerek yok.
<laughs>
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Dolduruyorum. Spike B'de düştü.
Canım yok bu arada, haberin olsun.
Dedi.
Spike B'de.
Dedi yok edemezsiniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Anasını. Ah. Aa, 5 kilo almışım la ben. Şansa balı.
Taraf değiştiriliyor. Son sayı.
Ya ne F5 ya abi, son tur zaten ruh hastası falan.
Çevirdim oğlum. Çevirdim ben bu maçı, bekle.
Oo. Dala çevirdi. Kanka bana bir bıçak at bakayım.
Al.
Gel Tinder Tinder, gel Tinder Tinder. Oh. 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 Bir daha bir daha bir daha. Oh. <laughs>
Bir daha. Ya hayır hayır hayır.
Oo!
Gay bu, gay bu, gay bu, gay bu.
Burası.
En sevdiği.
En sevdiğim Deli Pop bu arada, cidden bir sıkıntı olabilir orada ya.
Destek gerek.
Ufak bir sıkıntı.
Gay diyor, benim sevdiğim vandal.
Ne avradını? Eğilme attı son.
Kaç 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 abi, burayı biz... Aa! Ne yapıyorsun mal?
Lan adam gelmiş.
Hızlı hızlı.
Oh ne anlayayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo, eğimime gel. Benim eğimim mükemmeldir. Dediğimiz gibi arkadaşlar işte. Yani okuldan dolayı video atamam ama tatillerde ya da hafta sonlarında çok zorlarsam. Belki.
Ya ben belki çok iyi bir oyuncu olduğum için Radiant'tan e-sporculuğa gibi videolar gelebilir.
<laughs>
Beklemede kalabilirsiniz yani.
Kardeşim çok mütevazidir.
Ben gidene kadar çözdü ki adam, anasını satayım ya.
Aa, bak bağırıyordu şimdi ama Musele.
Savunucular kazandı.
Neyse kaybettik doğal olarak, eğimimiz yok çünkü. Aslında iyi kill almışım ama şansa bala. Omen'a HS atmışım oğlum ya. Bu arada bu kanalın kapağından anlamışsınızdır. Benim main'im Omen. Talha'nınki de Yoru.
Şimdilik dur bakayım, Yoru devam edecek.
Bu video bu kadardı arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı diyeceğim ilk video zaten. O yüzden çok bir şey demiyorum ama videoyu yayarsanız kanalımız yani ne diyelim lan?
Ya yayılsın işte kanal arkadaşlar, anladı onlar ya.
Mantıklı, evet, anladılar, bizim gibi mal değiller. Aga be Aykut.
Ben mal değilim kardeşim, sen kendine mal diyorsan ben bilemem orayı yani.
Bak ya bak, tam mavi slime Oğuz Aslan'a döndük anasını satayım. <laughs>
<laughs>
Neyse, kendinize iyi bakın, bu video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.